Herkese merhabalar. Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Bugün iki ana gündemimiz var. Yani yavaş yavaş 2021'in son çeyreğine dair finansallar açıklanmaya başlayacak ki onları yine kanalımızda tartışmaya devam edeceğiz. Bir konu bu ki bunu özellikle bankalar üzerinden tartışmayı düşünüyorum. İkinci bir konu da BOTAŞ'ın doğalgaz kesintilerine dair yaptığı açıklama. Bunun bizim de özellikle takip ettiğimiz şirketler üzerindeki etkisini paylaşacağız. Şimdi 2021 son çeyreğine dair finansallara ilişkin bugün bir rapor yayınladık. Araştırma bölümümüzün çıkardığı bir rapor var. Burada özellikle hem bankalar hem de banka dışı sektörlerde hangi şirketler ön plana çıkacak? Bu zaten detaylarla birlikte yer alıyor. Biz sadece bu rapor içerisinde bankalar üzerinden gideceğiz. Belki ilerleyen videolarımızda banka dışı sektörler üzerinden de bir başlık açabiliriz. Tabii burada gelecek taleplerde son derece önemli olacak. Şimdi bunun çok çok öncesinde, yani 2021, 2020, hatta resmi daha çok daha geriye sarabilirsiniz. Bankacılık sektörü uzun süredir endeksin çok çok altında bir potansiyelle hareket ediyor. Yani grafikle de baktığınızda muhtemelen bunu göreceksiniz ve niye? Hem bankacılık sektöründe çok ciddi riskler var. Makroekonomik risklerden bahsedebilirsiniz. Bankacılık sektörünün kendi üzerinde bulunan risklerden bahsedebilirsiniz. Özellikle sorunlu varlıkları uzun bir dönem konuştuk. Yani 2016'dan 2019, 2020 yıllarında sorunlu varlıkların bilanço üzerinde yaratacağı baskıları konuştuk. Burada belki işte garantili yapı krediyi zaman zaman dışarıda bıraktık. Biraz daha bilançoda karşılık ayırma konusunda daha istekli oldukları için. Ama 2022 daha iyi bir yıl olabilir mi? Veya işte son çeyrekte kar beklentileri biraz daha kuvvetli olabilir mi sorusunun cevabında ise aslında evet diyebiliriz. Çünkü bankalar için son dönemdeki makroekonomik gelişmeler bir miktar potansiyel yaratıyor diye düşünüyorum. Tabii finans dışı sektör ayrı tartışmak gerekiyor burada ama eğer ki bankacılığı konuşacaksak şu anda ana çerçevede artan net faiz gelirleri var ki kredi mevduat makasındaki artış burada oldukça önemli. Güçlü bir çeyrek oluşacağını düşünüyoruz 2021'in son çeyreğine dair konuşacak olursak. Yani %9,5, %23 aralığında bir çeyreklik öz kaynak marjı tahminimiz söz konusu ki yılın son çeyreğinde yaklaşık %29'luk bir çeyreklik büyüme öngörüsü var. Buradaki temel faktörlere baktığımızda aslında demin de söylediğim gibi kredi mevduat makasındaki açılmanın burada bankalara bir miktar katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ayrıca artan komisyon gelirleri var. Bankalar için yine önemli bir kalem olduğu kanaatindeyiz. Bir taraftan da TL'deki değer kaybının yaratacağı bir provizyon etkisi var. Yani provizyon giderlerinde TL'deki değer kaybının yaratacağı bir baskı söz konusu ama özellikle özel bankalarda hedge pozisyonlarının yaratacağı bir gelir etkisi var.
Bu etkinin provizyon giderlerinin yaratacağı baskıyı bir miktar açıkçası hafifleteceğini düşünüyoruz. Bir taraftan da tabii garanti özelinde konuşacak olursak, yani BBVA'nın yapacağı pay alım teklifinin de burada bankalar açısından genel çerçevede bir iyimserlik yaratacağı kanaatindeyiz. Bu hala SPK sürecinde tabii ki BBVA son kur yükselişlerinden sonra bir açıklama daha yaptı. Belki kurun hareketinden sonra işte fiyatlarda bir güncelleme düşünebiliriz şeklinde ama sonrasında henüz güncel durum SPK süreci devam ediyor şeklinde söyleyebilirim. Grafikler üzerinden burada konuşacak olursak öncelikle yani XBank'ın şöyle yapalım. XBank'ı hem endeks özelin endekse nispeten tartışmak gerekirse demin de aslında söylediğim gibi uzun bir süredir endeksin altında bir potansiyelle işlem görüyor diyebilirim. Bankalar özelinde konuşmadan önce endekse göre değil TL grafiğe baktığımızda da karşımıza çıkan sonuç çok farklı değil. Son dönemde bir potansiyel söz konusu, özellikle Ekim ayında başlayan rallide bankalarında Borsa İstanbul tarafındaki harekete paralel bir şekilde yükseldiğini gördük ama Borsa İstanbul'la nispi karşılaştırdığımızda çok ciddi bir açıkçası ayrışma söz konusu değil ama son zirve hareketlerine bakacak olursanız son zirvelerde hafif bir zorlanma söz konusu. Açılı bir OBO formasyonu belki burada gündeme gelebilir ama ben açıkçası bankacılık endeksinde 1675-1680 hani orada bir bant verecek olursak bu bölge üzerinde kaldığımız sürece geri çekilmelerin biraz daha sınırlı kalacağını açıkçası düşünüyorum. Şimdi takip ettiğimiz bankalarda başlayacak olursak ilk başta Akbank var ki 4. çeyrekte yaklaşık 4.2 milyar TL net kar bekliyoruz ki bu aynı zamanda %23'lük bir çeyreklik öz kaynak karlılığına tekabül ediyor. Aslında bankalar özelinde söylediğimiz bütün aslında ayrıntılar Akbank için de geçerli. Yani kredi mevduat makasındaki iyileşmeden tutun, işte TÜFE endeksli kağıtların yaratacağı getiriler, TÜFEX'ten yaratılacak getiriler, net faiz gelirlerinin işte artması ki 7.9 milyar TL'ye kadar bir net faiz geliri oluşmasını bekliyoruz. Ve diğer taraftan da faaliyet gelirlerine yaklaşık %41'lik bir artış bekliyoruz ama buna karşın komisyon gelirlerinde de yaklaşık %68'lik bir artış beklentimiz var. Tüm bu çerçevede Akbank için 4. çeyrekte 4.2 milyar TL bir net kar beklentisi söz konusu. Şu önemli zirvelerden birini belki burada referans almak mümkün ama teknik olarak ben burada 7.40-7.50 bölgesini bir, ikinci olarak da 7.13-7.14 bölgesini önemli bir destek olarak işaretleme taraftarıyım. Şurada da takip edecek olursak Özellikle 7.19 üzerinde kaldığımız sürece ben geri çekilmelerin bir miktar sınırlı kalacağını düşünüyorum. Bir destek olarak da kısa vade takip edebileceğimiz tabii ki bir 7.40-7.45 bölgesi söz konusu. İkinci olarak garantiye bakacak olursak zaman zaman model portföyde de tuttuk. Yani bir banka eğer ki konuşacaksak ve model portföyü ekleyeceksek biz daha çok bunu garanti üzerinden götürmeye çalıştık. 3.8 milyar TL net kar beklentimiz var son çeyrekteki. Bu da yaklaşık %21 öz kaynak karlılığına tekabül ediyor. Akbank'ın belki bir tık altında. Benzer şekilde yani Akbank ve genel olarak bankalardaki hikayeye paralel şekilde hem kredi mevduat makasındaki yani marjlardaki iyileşme ve TÜFEX'ten gelen yani TÜFE endeksli kağıtlardan gelecek bir getiri söz konusu. Ve işte artı ekstra olarak hedge pozisyonlarından gelecek bir ekstra kar da ekstra gelir de söz konusu olduğu takdirde garanti için beklentilerimize bu çerçevede pozitif diyebilirim. Faaliyet giderlerinde Akbank'a göre bir miktar daha yüksek artış bekliyoruz. Yaklaşık %51'lik bir artış ama komisyon gelirlerinde de %58'lik bir artış beklentimiz var. Yine tekrarlayalım, 3.8 milyar TL gibi bir kar beklentisi var garanti üzerinde. Grafik üzerinden konuşacak olursak da tabii ki BBVA'nın alım fiyatını eğer vade için konuşacak olursak şu andaki rakamlar en azından çok şey değil. Piyasaların çok çok altında değil diye düşünüyorum. Potansiyelinin çok çok altında değil diye düşünüyorum. Ama teknik tarafta konuşacak olursak 10.90 üzerinde kaldığımız sürece ben geri çekilmeleri garanti özelinde biraz daha sınırlı bekliyorum. Ama eğer ki ana zirveler üzerinden bir teknik açıklama eğer getirecek olursak da benim için ana zirvelerden birisi bu bölge 10.50 bölgesi. Belki şu bölgeyi de referans alacak olursak 9.90, 10.50 ve şurada takip ettiğimiz 10.90 bölgesini geri çekilmede direnç olarak takip etmemiz mümkün. Bankalar üzerinden gidersek yine takip ettiğimiz bir diğer bankada Yapı Kredi Bankası. Bankacılığı konuşurken aslında 3 bankayı da burada ön plana çıkardık. Yani Akbank'ı, Garanti ve Yapı Kredi ama model portföye tercih ettiğimiz dönemlerde daha çok Garanti ve Yapı Kredi üzerinden gittik ama Akbank özelinde 4. çeyrek finansalları özellikle öz kaynak karlılığı üzerinden konuşacak olursak bir tık daha güçlü, onu söyleyelim. Kar olarak Yapı Kredi tarafında yaklaşık 3.3 milyar TL'lik bir net kar beklentimiz var ki bu da %23'lük bir öz kaynak karlılığına işaret ediyor. Benzer şekilde hem marjlardaki iyileşme yani TÜFE endeksli kağıtların getirisi söz konusu ki net faiz gelirlerinde yaklaşık 7.7 milyar TL'lik bir rakam bekliyoruz. TL'deki değer kaybı nedeniyle bir miktar belki provizyon giderleri ve karşılık giderlerinde artış görmemiz mümkün. Ama Yapı Kredi özelinde şu anda Tekrarlamak gerekirse %23'lük bir öz kaynak karlılığı beklentimiz var ve 3.3 milyar TL'lik bir net kar beklentimiz söz konusu. Teknik tarafa bakacak olursak yani ana ortalamalar üzerindeki tutunmayı aslına bakarsanız pozitif buluyoruz. Önemli zirvelerden birisi 3.70-3.75 bölgesinden geçiyor. Bu bölgeyi özellikle ben destek olarak takip etme taraftarıyım. Biraz daha kalın gösterecek olursam. Ama eğer ki dipleri işaretleyecek olursak da burada 3.20, 3.28, belki 3.30'lara kadar da burası esnetilebilir. 3.30 bölgesinin ana destek olduğunu düşünüyorum. Bu bölge üzerine kaldığım sürece de geri çekilmeler biraz daha sınırlı kalabilir şeklinde söyleyeyim. Bankacılık tarafını şimdilik bu kadarla konuşacağız. Bir diğer konu BOTAŞ'ın yaptığı açıklama ki hatırlarsanız İran'ın teknik bir arıza bildirmesi söz konusuydu. Bu da 10 gün süreyle İran'dan gelecek gaz kesintisini burada ortaya çıkarıyor. Burada birkaç rakam vermem gerekirse eğer yani tabii ki sektörler üzerinde konuşacağız. Özellikle hem Tüpraş hem Petkim üzerinden belki bunu konuşmak gerekiyor. Şişe grubunda doğalgaz çok önemli girdilerden biri. Belki bir miktar bunu konuşmak gerekiyor. Ama neticede 10 gün olması beklenen bir kesinti var. Doğalgaz tarafında eğer ki boru hatlarını konuşacak olursak Türkiye şu anda 3 büyük ülkeden, yani Rusya'dan, Azerbaycan'dan ve sonrasında İran'dan boru hatlarıyla doğalgaz alımı yapıyor, doğalgaz ithali yapıyor. Bunun yarısı kadar da, yani boru hatlarından gelen doğalgazın yarısı kadar da sıvılaştırılmış doğalgaz dediğimiz bir ithalat söz konusu, LNG ithalatı söz konusu ki burada da öne çıkan ülkelerde Cezayir var. Şu anda belki yani uzun vade olsa, biraz orta uzun vade olsa LNG ile çözülebilir ama kısa vadede kalması, yani bu kesintinin şu anda 10 gün gibi sınırlı bir sürede gerçekleşmesi bekleniyor ki işte yapılan açıklamalarda acaba bu süre kısaltılabilir mi sorusu var. Genel detaylara baktığımızda yani BOTAŞ bu çerçevede İran'daki kesinti nedeniyle sanayi kuruluşlarına %40'lık bir tüketimlerini düşürme talebinde bulundu ki işte dediğim gibi yani Reuters'a yapılan açıklamalar var. Burada sürenin kısaltılmasına ilişkin çalışmalar yapılıyor. Tüpraş özelinde konuşacak olursak dün zaten bir miktar satış gördük. O satış bugün de aslına bakarsanız devam ediyor. Yani şuradaki barın hareketini gördük. Ama yani Tüpraş'ın özelindeki gaz kesintisini BOTAŞ bir miktar dengeleyebilir diye düşünüyoruz. Çünkü yurt dışından kendileri de gaz tedariki yapabilecek durumdalar. Petkim'in zaten grup şirketi SOCAR, yani Azerbaycan Devlet Petrol Şirketi. Burada İran'dan gelecek tedarik sıkıntısını, İran'dan yaşanacak tedarik sıkıntısının bir kısmını SOCAR üzerinden karşılayabilir diye düşünüyoruz. O yüzden Tüpraş ve Petkim üzerindeki etkisini bir miktar daha sınırlı kalabileceğini düşünüyoruz. Ama girdi olarak önemli bir tarafı <coughs> doğalgaz olan şişe için aynı şeyi söylemek zor. Yani şişe ana tüketicilerden biri doğalgaz tarafında. Çünkü cam eritilmesinde doğalgazı çok büyük bir girdi olarak kullanıyor. Burada Tüpraş ve Petkim'e göre bir miktar daha negatif etkilenebileceğini düşünüyoruz şişenin ama kesinti genel olarak kısa vadeli kalırsa, yani 10 gün gibi bir sürede kalırsa bunun etkisinin geçici olacağı kanaatindeyiz. Marjlarda çok büyük bir değişme neden olacağını açıkçası düşünmüyoruz. Peki dolaylı olarak etkilenebilecek bir şirket var mı? Dolaylı olarak belki pozitif olarak da etkilenebilecek bir şirket tarafında belki burada Alarko'yu düşünebiliriz. Daha doğrusu yani bu durum elektrik fiyatlarına yansıyacak olursa özellikle doğalgazı girdi olarak kullanmayan, örnek veriyorum işte Alarko üzerinde konuşacak olursak doğal yani elektrik santrallerinde işte kömür ağırlıklı giden şirketler üzerinde bir miktar pozitif etki yaratabileceğini düşünüyorum. Oradaki marjları belki bir miktar iyileştirebilir kanaatindeyim. Şimdi önümüzdeki hafta finansallar açıklamaya başlayacak. Yani işte yavaş yavaş son çeyreğe dair finansalları göreceğiz ve YouTube kanalımızda da bunların değerlendirmesini yapmaya devam edeceğiz. Onu da belirteyim. Herkese tekrardan bol kazançlar.